Aşağıdaki metin on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da yaşananların anlatıldığı bir günlükten alınmış. Rıhtımdaki kayıkçı Ahmet Reis bu memleket satılık değil diye bağırıyordu. Üsküdar sahilindeki öğretmen hanım tarih bu antlaşmayı imzalayanları affetmeyecek dedi. Babıali'den çıkan memurların yüzü asıktı. Bu metne göre İstanbul'daki halkın Sevr Antlaşması'na tepkisi hangisine benzetilebilir diyor. Adaletsiz bir karara karşı sessizce boyun eğmedikleri belli zaten. Tarlası elinden alınan bir köylünün suskunluğu da yine değil arkadaşlar. Evlere haksız yere yıkılan bir mahallenin yükselen isyanı, umutsuzluktan hiçbir tepki veremeyen topluluğa e, tabii ki tepkisiz kalmamışlar arkadaşlar. Burada evleri haksız yere yıkılan bir mahallenin, mahallenin yükselen isyanını e, söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı olacak. Bilgiye göre hangi yorumlar doğrudur diyor. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Fransızlar Güney Anadolu'daki işgalleri sırasında bölgede yaşayan Ermeni ve bazı yerel grupları kullanarak halka sindirmeye çalışmıştır. Bu gruplar yüzyıllardır birlikte yaşadıkları Müslüman halka karşı şiddet eylemlerine, eylemlerine girmiştir. Bu durum karşısında Antep, Maraş ve Urfa halkı kendi savunma güçlerini oluşturmuştur. Bu gelişmeler üzerine Mustafa Kemal Paşa bölgedeki direnişi organize etmeleri için Kılıç Ali ve Yörük Selim Bey gibi komutanları görevlendirmiştir diyor. Güney cephesinde yerel savunma birlikleri ortaya çıkmıştır. Buna tabii ki ulaşabiliyoruz. Burada e, yerel halktan kişileri örgütlemiş Mustafa Kemal. Bazı azınlık grupları kendi çıkarları doğrultusunda kullanmıştır. Doğru. Burada bölgede yaşayan Ermenileri ve bazı yerel grupları kullanarak diyor, direnişi örgütlemeye çalışmıştır Mustafa Kemal. Buna da ulaşabiliyoruz. Kılıç Ali ve Yörük Selim Bey'i e, görevlendirmesinden cevabımız burada D şıkkı olarak çıkıyor. İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması ile Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmasını amaçladılar. Bu durum karşısında on beşinci Kolordu Komutanı olarak emrimdeki askerleri terhis etmedim. Çünkü bölgenin güvenliği ve vatanın bütünlüğü için mücadele etmemiz şarttı. Metne göre Kazım Karabekir'in bu davranışı nedeni hangi e, durumlarla açıklanabilir diyor. Ermeni devleti kurulmasını engellemek istemesi tabii ki açıklar. Sevr Antlaşması'nın hükümlerini tanımaması, bu da açıklar arkadaşlar. Çünkü Sevr Antlaşması'na göre orduyu terhis etmesi lazımdı. Azınlıklara karşı gayet caydırıcı güç olmak istemesi yine aynı şekilde birle bağlantılı zaten. O yüzden bir, iki ve üçü kapsayan D şıkkımız cevap olacak. Milli mücadele döneminde T B M M hem Doğu hem de Güney cephelerinde önemli başarılar elde etti. Kazım Karabekir Paşa komutasındaki Türk ordusu Doğu cephesinde Ermenilere karşı zafer kazanarak Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasını sağladı. Bu gelişme T B M M'nin uluslararası alanda tanınmasına katkı sundu ve Moskova Antlaşması'na zemin hazırladı. Güney cephesinde ise Kuvayi Milliye Birlikleri Antep, Urfa ve Maraş'ta Fransızlara karşı büyük bir direniş sergiledi. Sonuç olarak Fransızlar T B M M ile Ankara Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. T B M M'nin Doğu ve Güney cephelerinde kazandığı zaferlerin ortak sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. T B M M'nin uluslararası alanda diplomatik kazanımlar elde etmesi aslında evet arkadaşlar, yani hem Doğu cephesinde hem Güney cephesinde Birinde Gümrü Anlaşması, birinde Ankara Anlaşması ile uluslararası alanda diplomatik kazanımlar elde ediyoruz. Bir diğer şıklara da bakalım. Türk ordusu tüm cephelerde düzenli orduya geçme tabii ki yanlış arkadaşlar. Güneyde Kuvayi Milliye ile savaştık. Sevr Anlaşması'nın tamamen geçersiz sayılmasına bu paragraftan e, ulaşamıyoruz. İtilaf devletlerinin Anadolu üzerindeki planlarından tamamen vazgeçmesi de yine Güney ve Doğu'da alınan e, zaferle kazanılmış olan bir şey değil. Batı cephesinin ardından e, yaşanan bir olay. O yüzden cevabımız A şıkkı olarak kalacak. Bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ankara hükümetinin önde gelen komutanlarından Refet Bele hatıra, e, hatıratında şöyle yazar. Kuvayi Milliye Birliklerinin bir kısmı bağımsız hareket etmeye alışmıştı. Düzenli orduya katılma emri verildiğinde Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem gibi bazı birlik liderleri buna karşı çıktı. Bunun üzerine T B M M isyan eden birliklere karşı harekete geçmek zorunda kaldı diyor. Kuvayi Milliye Birlik e, liderleri merkezi otoriteye karşı geldiğini söyleyebiliriz. İsyan etmişler. Düzenli ordu kurmakta kararlı bir tutum sergilemiş. Evet, buna karşı çıktığında e, T B M M karşı harekete geçmek zorunda kaldığını söylüyor. E, isyanlar bastırılınca Çerkez Ethem düzenli orduya katılmıştır. İsyanların bastırıldığından sonra ne olduğuyla alakalı bir bilgimiz yok. Bağımsız hareket etme alışkanlığı sorunlara yol açmıştır. İsyan etmelerinden bunu da anlıyoruz. O yüzden cevabımız C şıkkı olarak kalıyor. Güney illerinde Ermeniler Türk halkını bölgeden göndermek için çeşitli girişimlerde bulunmuş ve ardından Fransızlardan Kilikya Hristiyan Cumhuriyeti'ni kurma sözlerini tutmalarını istemiştir. Ancak Fransızlar verdikleri silahların kendilerine karşı kullanılabileceğinden endişelenerek Ermenilere olan desteğini çekmiş ve Türkler, e, Türklerle yakınlaşmaya başlamıştır. Bu duruma tepki olarak Ermeni başpapazı Fransız desteğinin devamını talep eden bir bildiri yayımlamıştır diyor. Hangilerine ulaşılabilir demiş. Ermenilerin Fransız desteğine güvenerek bağımsız bir yönetim kurmayı hedeflediklerini tabii ki anlayabiliyoruz. Fransızların güvenlik kaygısıyla Ermeni olan desteğini sonlandırdığı, yine burada kendilerine karşı kullanabileceğinden endişelenerek şeklinde söylemişti. Türk halkının Fransızlarla birlikte hareket ederek Ermenilerin kurduğu devleti yıktığı demiş arkadaşlar, maşallah. Ee, tabii ki Fransızlarla bu kadar hareket etmedik. Evet, anlaştık ancak Ermenilere karşı bir ortaklık kurmadık ki zaten Ermeniler de devlet kurmamıştı ki biz onları yıkalım. O yüzden üçü eledikten sonra e, A şıkkımız burada cevap olarak çıkıyor. Milli mücadele döneminde vatanımızın farklı bölgelerinde çeşitli devletlere karşı bağımsızlık mücadelesi verilmiştir demiş. E, mücadeleyle ilgili olarak aşağıdaki yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Doğu cephesinde misak-ı milli sınırları içinde bir Ermeni devleti kurulmasını engellemek için mücadele edildi. Evet, Doğu'da Ermenilerle mücadele ettik. Güney cephesinde Kuvayi Milliye Birlikleri Fransız işgaline karşı Maraş Antep Urfa'yı savundular. Doğu cephesinde T B M M Mondros sonrası terhis edilmemiş düzenli ordu birlikleriyle Ermenilere karşı ilk askeri başarısını kazandı, doğru. Güney cephesinde İngilizler bölgedeki işgallerini Yunanlar aracılığıyla gerçekleşmiştir. Burası güney olmayacak arkadaşlar. İzmir bölgesi yani Batı cephesi olması lazımdı. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak.
Büyük taarruz öncesinde tüm hazırlıklar büyük bir gizlilikle yürütülmüştür. yirmi sekiz Temmuz'da Mustafa Kemal ve üst düzey komutanlar Akşehir'de bir araya gelerek taarruzun tüm detaylarını paylaşmış, planlamışlardır. E, toplantının dikkat çekmemesi için kamuoyuna komutanların futbol maçı yapacağı duyurulmuştur. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Büyük taarruzun başarısı halktan alınan istihbarata bağlı olarak şekillenmiştir demiş. Bununla alakalı bir bilgi yok arkadaşlar. Askeri stratejiler belirlenirken halkın doğrudan katılımı, tabii ki halktan katılanlar yok. Taarruz öncesinde planlama süreci dikkat çekmeyecek şekilde yürütülmüş. E, komutanların futbol maçı yapacağını söylemişler arkadaşlar. Komutanlar halkın motivasyonu arttırmak için futbol karşılamaları, tabii ki arkadaşlar bu bir kamuflajdı. E, o yüzden cevabımız C şıkkı olarak kalıyor. Bu ferdin değil milletin zaferidir. Asıl kağnı arabasıyla koşan, yavrusunu kucağında taşıyan köylü kadının zaferidir. Şükranı bir defa daha resmi olarak ve açık olarak tekrar ediyorum. Vatandaşlar, bugün zaferimizi resmen ilan ediyoruz. Konstantin'in tacı düşmüş, Yunan ordusunun tırnakları sökülmüştür. Refet Paşa'nın bu konuşmasından hareketle hangisine ulaşılabilir demiş. Zaferin topyekün mücadeleyle kazanıldığına tabii ki burada tüm halka sesleniyor. Aslında doğru. Diğer şıklara da bakalım. Dış yardımların kabul edildiğine tabii ki ulaşamayız. Silahlı mücadele devam edileceğini demiş. Burada zaferin kazanıldığından bahsediyor. O yüzden yanlış. Bizans ruhunun yeniden canlandığında tabii ki ulaşılamaz. Cevabımız A şıkkı. Verilen bilgilerde birinci İnönü Savaşı'nın yeni Türk Devleti'ne hangi alanda kazanım sağladığı söylenebilir demiş. Sovyet Rusya ile yirmi birde Moskova Antlaşması, Sevr Antlaşması'nı tanımadığını ilan etti diyor. Burada ekonomik değil, askeri değil, kültürel de değil, siyasi alanda başarılar elde ettiğini söyleyebiliriz. Aslında diplomasi kelimesi belki daha doğru olabilirdi ancak siyasi de söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olacak.